Telefon bağlantımız hazır. Evet, hattımızın diğer ucunda Şanlıurfaspor Kulüp Başkanı Sayın Giray Küçük var. Programa hoş geldiniz Sayın Başkan.
Hoş bulduk İbrahim. İyi akşamlar diliyorum ben de hem size hem Mutlu Hocama. İyi yayınlar diliyorum.
İyi akşamlar, programa hoş geldiniz. Bizi kırmayıp programa katıldığınız için öncelikle teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun, çok mersi. Rica ederim.
Transfer çalışmaları çok büyük soru işaretleri gündemde.
Evet.
Şanlıurfaspor'un hocası kim olacak? Bununla beraber ya acaba Giray Küçük bu işi başarabilecek mi?
Evet.
Hep böyle bir soru işaretleri var.
Evet.
Siz neler söyleyeceksiniz? Öncelikle hayırlı olsun dileyelim.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Şimdi İbrahim, öncelikle bütün izleyicilere ve sizlere iyi akşamlar diliyorum. Sözlerime başlamadan önce. Biliyorsunuz transferden önce burada transfere engel durumları ve transferin zorluklarıyla başlamak biraz daha doğru. Çünkü transfer yapmak gerçekten benim için yani en azından işin en kolayı diyebilirim. Yani o konu çok fazla benim için enine boyuna konuşulacak bir durum değil ama yine de onunla ilgili size bilgi vereceğim. Şimdi biliyorsunuz bir kongre süreci yaşadı. Bu kongre sürecinin artık ne şekilde geliştiği ve nasıl geliştiğiyle ilgili çok fazla konuşmamıza gerek yok. Ancak şu da var. Kongreden sonra biliyorsunuz bir borç açıklandı. Ve bu borcun da birçoğunun transfere engel bir borç olarak önümüze çıkması bir nevi aslında bizim yapacağımız işleri de biraz sınırlandırdı diyebilirim. Fakat
2 milyon borç açıklandı Sayın Başkan.
ne kadar?
Doğru mudur?
Ne kadar?
52 milyon.
Evet, 52 milyon civarında borç açıklandı. Yönetici alacaklarıyla birlikte. Şimdi yalnız şöyle bir durum da var. Biz kongreden sonra arkadaşlarımızla görev dağılımı yaptıktan sonra hemen zaten hiç vakit kaybetmeden işe güce başladık. Hatta biz bir iki yönetici arkadaşımızla birlikte İstanbul'a geldik. En azından şu hukuki süreçleri yönetmek için. Fakat şunu gördük. Aslında her gün yeni yeni sürprizlerle karşılaşabiliyoruz yani borç anlamında. Bu yüzden bir plan yapıyorsunuz, bir proje üretiyorsunuz. Fakat önünüze bir sürpriz ödeme çıktığı zaman yaptığınız ve plan ve projenin hiçbir önemi kalmadığı gibi yeniden bir proje yapmak durumunda kalıyorsunuz. Biz inanın tam da şu anda bu durumdayız. Çok önemli, beni aslında çok derinden üzen bir konu var. Yani borçtan ziyade şu anda bir sözleşmeli oyuncunun olmayışı, yani kadromuzda sadece iki tane sözleşmeli oyuncu olması, Erzan Tokatev ve Michel Mbula'nın dışında bir oyuncu grubumuzun olması aslında en korkutucu şey. Yani bir takımın tabii ki borcu olabilir, imkanları az olabilir ama elinde bir kadro varsa bu kadronun üzerine inşa ederek ya da oyuncu grubunun ödemelerinde daha çok memnun ederek ligi tamamlayabilirsiniz. İşte bunun en güzel örneği geçen sene Erzurumspor. Elimizde böyle bir imkan da yok maalesef.
Tabii şimdi ben bunları konuşurken hep böyle şu karamsar bir tabloda <laughs> çizmiş olmayan yani yüz ifadelerinizden diğer olumlu şeylere de daha sonra geleceğim tabii ki. İşte iki tane yabancı oyuncu var bilirsiniz, Kadim Hares ve Michel Landel. Bunlarla ilgili inanılmaz acı bir sürprizle karşılaştık. Yani buraya geldikten sonra. Birincisi geçmiş 5-6 maaşlarının ödenmemiş olması ve ödenmemiş olmaları neticesinde tek taraflı fesih haklarının elde edilmiş olması. Dolayısıyla fesih ettikleri zaman da sadece geçmiş borçları almakla kalmayıp önümüzdeki sezon, yani bu sezon için sözleşmelerinde devam eden yükümlülükleri de yerine getirmek zorundasınız. Yani bunlar da çok ciddi rakamlar. Ben bu rakamları da söylemekte bir sakınca da görmüyorum. Kadem Haris'in bu sezon ödenmesi gereken sözleşme tutarı yaklaşık olarak 270 bin euro civarında. Michel Landel'in de 180 bin euro civarında. Bunlar tabii geçmiş yıllardan olan ödemeler de hariç, yani maaşlar hariç. Dolayısıyla Kadem Haris'e şu anda yaklaşık olarak biz bugün itibariyle ödeme yaparsak bir 350-400 bin euro civarında bir ödeme yapmamız gerekiyor. Michel Landel'e de yine aynı şekilde 230-240 civarında bir ödeme yapmamız gerekiyor. Fakat böyle bir para maalesef yok. Dolayısıyla böyle bir parayı ödesek bile transfer bütçesi yok bu sefer de. Yani bizi en çok kilitleyen o oldu aslında ama bunu da bir şekilde şöyle aşmayı planlıyoruz. Biz biliyorsunuz arkadaşlarımızla göreve geldikten sonra kendi aramızda bir bütçe oluşturduk. Ve bu bütçeyi hem transfer yasağına hem de transferlere hem de kamp ve malzeme vesaire giderler için kullanmayı düşünüyorduk. Dolayısıyla bizim bu bütçemizi bir anlamda bu iki tane yabancı oyuncu tamamen delecek gibi duruyor. Bundan dolayı biz şu anda hala İstanbul'da yönetici arkadaşımız Muharrem Aydın'la birlikte de yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Hem onların avukatına gittik hem bizim avukata gittik ama şu an için bir anlaşma zemini yakalayamadık. Çünkü şöyle bir durum var. Oyuncular bizim oyuncumuz değil. Yani ipler bizim elimizde değil bir nevi. Güç bizim elimizde değil. Yani onlar da herhangi bir indirime yanaşmayınca olumlu bir sonuç alamadık ama buraya kadar işlerin olumsuz taraflarını anlattık hep. Ve hiçbir oyuncuya geçen yıldan maç başı ödemelerinin yapılmamış olması, yabancı oyuncuların özellikle maaşlarının eksik veya tamamen yatırılmamış olması bir transfer yasağıyla da karşı karşıya bırakıyor bizi. Ancak biz bu transfer yasağını ben buradan bütün Urfa'ya söz vererek, yönetim adına tabii ki kendi adıma değil sadece, bir söz vererek şunu söyleyebilirim ki transfer yasağını biz her türlü açacağız. Yani her şekilde transfer yasağını açacağız ve transferlerimizin lisanslarını çıkaracağız. Şu an için eğer çok ama çok büyük Sürpriz bir şey çıkmazsa, yani altından kalkamayacağımız bir durum oluşmaz ise bu transfer yasağını kesinlikle açacağız. Bu bağlamda biz transfer yasağını açarken de açacağımızı ya da şey yaparken, varsayarken bir uçtan da şu anda transfer görüşmeleri yapmaktayız. Anlaştığımız aşağı yukarı bir 7-8 tane oyuncu var. Fakat bunları şu anda basınla paylaşma durumunda değiliz. Çünkü şundan dolayı sadece bunlarla uzaktan yöntemlerle ön protokol yapılmış durumda. Tabii ki bunun bir resmiyeti var ama ben her zaman biliyorsunuz yani tamamen resmi imza atılmadan hiçbir oyuncuya benimdir diyemem. Bu anlamda %5'lik, 10'luk bir risk olsa bile bu oyuncuları biz şu anda açıklamak durumunda değiliz. Ama şunu söyleyebilirim. Gerçekten öyle titiz ve çok itinalı bir transfer çalışması yürütülüyor ki bu anlamda belirli bir standart üzerinden yürütülen, bu hem ödeme anlamında hem de oyuncunun kalitesi anlamında çeşitli yaş gruplarına bağlı bir harmanlama yapmak durumundayız. Bunun üzerinde çok titiz çalışıyoruz. Tabii ki alacağımız oyuncular piyasa şartlarında işte rakam ve isim vermek istemiyorum ama işte çok büyük bantlarda olan oyuncular değil. Zaten böyle bir şey yapma durumumuz da yok. Yani şimdi siz söz verdiğiniz oyuncuyu parayı ödemeyi söz verdiğiniz oyuncuyu ödeme yapmadığınız zaman aslında o oyuncuyu almamak çok daha iyi. İşte geçen sene misal olarak devre arasında kurtarıcı olarak getirilen oyuncular kulübün kümede bıraksın, kurtarılsın diye getirilen oyuncuların bile maaşları ödememiş. O zaman yani bu nasıl bir kurtarıcı olabilir? Ben size soruyorum yani. O zaman bunun gelmemesi çok daha iyiydi. En azından bugünkü bu yükle karşılaşmayacağız. Doğru değil mi? Yani o anlamda biz faydalanamayacağımız oyuncuyu kesinlikle bu kulübe alma gibi bir durumumuz yok. Artı bir de ödeme planında biz bu sene daha sonra bunu ben mutlaka basınla ben ve arkadaşlarım paylaşacağız. Çok değişik bir ödeme yöntemi ve mantığı geliştirdik yani bu sene Urfaspor'da. Umarım bunu kalıcı hale getirmek istiyoruz yani kurumsallaşma açısından. Ve bu ödeme yöntemi ve tipinin kadroda bulunan en gencinden en tecrübelisine kadar aynı standartta olması gerektiğine karar vererek böyle bir yöntem geliştirdik. Bunu ben de detayını daha sonra açıklayacağım ya da anlatacağım. Burada daha bir takım olma ruhu üzerinde çalışıyoruz. Yani oyuncu grubundan hiçbirisi benim ödeme günüm şundan daha erken, benimki bundan daha geç diyemediği gibi Ödemenin yükü anlamında, yani alacağı paranın, garanti paranın yükü anlamında da birbirlerinin öyle çok farkları olmayacak bir kadro üzerinde çalışıyoruz. Ve dolayısıyla burada herkes şunu soruyor. Hedef ne? Tabii ki hedefi hepimiz, bütün arkadaşlarımız her çıktığımız canlı yayında, her çıktığımız sosyal medya platformunda ve en sonunda da şu an için sizin aracılığınızla tekrar söylüyorum. Bu sene bu hedefin yani hedefimiz tabii ki çok üst sıralar olamaz. Yani bunu maalesef ben üzülerek söylüyorum. Yani bu bana da çok acı veriyor bunu konuşmak. Ama maalesef ki durumumuz budur. Bizim önce kongrede çıkma amacımız zaten bir hedef doğrultusunda değildi. Yani sıralama anlamında söylüyorum ben bunu. Ligdeki sıralama anlamında. Buradaki bizim çıkış amacımız ve aniden çıkış amacımızın tek bir amacı var. O da bu armayı yaşatmak. Yani bu armayı yaşatma anlamında bir şeyler yapmak istiyoruz. Tabii bunun için bizim kamuoyuna verdiğimiz sözler var. Bu sözler de şunlar. Bir, biz transfer yasalarını açacağız. İki, kadroyu şekillendireceğiz. Üç, bu kadroyu hemen hemen tam kadro olacak şekilde kampa götürmek ve kampa da mümkün olduğu kadar en erken şekilde gitmek. Bu anlamda biz ayın 6'sı ile 8'i arasında kamp yerimizi de ayarlamış durumdayız. Oyuncu grubumuzda o tarihe kadar inşallah belki birkaç eksik dışında tamamlamış olacağız. Ve kampa tam kadroya yakın bir şekilde gidip iyi bir hazırlık devresi geçirmek niyetindeyiz. Yani her şeyden önce. Bunu geçmiş senelerde bazen yaptık ve yaptığımız zamanlarda başarılı olduk. Şimdi ben fazla lafı uzatmadan isterseniz benim anlatacaklarım bu kadar. Ama siz şey yaparsanız, sorularınız varsa onu cevaplayın. Bir de merak edilen bir şey, son bir şey daha aklıma geldi. Hoca konusuyla ilgili çok sorular geliyor. Yani hoca konusuyla da ilgili biz mevcut hocamızla, yani geçen yılki mevcut hocamızdaki şu an sözleşmesi de bitmiş. Dolayısıyla bu da aslında yeni bir transfer gibi olacak. Yani biz hocayla konuştuğumuz zaman tabii ki hocanın bizi ikna etmesi, bizim de onu ikna etmemiz şartıyla ancak yeni bir birliktelik devam edecek. Şu an için bizim görüşmelerimiz onunla da var, başkalarıyla da var. Ama benim genel prensip, yani ilke olarak da şunu söylemeliyim. Yani geçmiş, özellikle geçen yıldan yaşanan acı tecrübeler doğrultusunda biraz da hocaya göre kadro değil de kadroya göre hoca arayışı içerisindeyiz. Yani bu şu anlama geliyor. İşte geçen yıl gördünüz. Bir hocayla başladık. Bir sürü takım bozuldu. Yani iyi bir takım bozuldu aslında bana göre. Bir sürü oyuncu geldi. Başarısız olundu. Ondan sonra o hoca gitti. O hoca gittikten de başka bir hoca geldi. O hocanın ifadesi aynen şu oldu. Arkadaşlar sabredin. Çok kötü oyuncu grubu olmuş burada. Ben devre arasına kadar sabredin. Devre arasında bu işi düzelteceğim. Yeni bir kadro kuracağız.
O hoca da gitti. Bir sürü oyuncular gönderildi. Ayrı bir maliyet oluştu burada. Sonra o hocaya güvenildi. O hoca devre arasında 14 tane yeni bir transfer yaptı. Bir transfer sezonunda sezon başı transferi kadar bir para da harcandı. Sonra ne oldu? Bu 14 tane transfer yapılan hoca da başarısız olunca o da gitti. O da gidince başka bir hoca geldi. Başka hoca da Cihat hocamız, son hocamız nispeten diğerlerine göre tabii ki başarılı oldu. Ligde tuttuğu için zaten biz onu başarılı sayıyoruz. Ama sonuçta onun da kurmadığı bir kadro vardı. Burada nereye gelmek istiyorum? Yani siz elinizdeki malzemeyle hocaya hangi hedef doğrultusunda gideceğinizi net belirtirseniz hoca bu konuda size daha çok yardımcı olabilir. Evet, ben bu hedefe bu takımı taşıyabilirim ya da taşıyamam. Ama siz geçen yıldaki gibi bir hocaya bağımlı kalarak, ki ben burada hocaları yanlış anlamasın kesinlikle, ben burada hocalarla mutabakattan bahsediyorum aslında yani. Geçen yılki acı neticeyi yaşarsınız. Yani her giden birbirini suçlar. Ama ondan önceki sezona baktığınız zaman ki bunun en önemli güzel bir göstergesiydi bu. O zaman da kadroyu biz o zamanki Kemal Kılıç hocamızla birlikte kurmuştuk. Yani çok çok mutabakatla kurmuştuk ve o kadronun kurulumu tamamen daha çok yönetimin katkısıyla olmuş bir kadroydu. Fakat baktığınız zaman o sezonda 3 veya 4 hoca gitti. 3 veya 4 başkan değişti. Ama takım yine şampiyon oldu. Yani takım bundan etkilenmedi baktığınız zaman. Yani yine aynı yöntemle devam etmek istiyoruz. Biz önce kadromuzun bir daha önceden takip ettiğimiz, güvendiğimiz, referansları çok iyi olan arkadaşlarımıza güvendiğimiz oyunculardan bir iskelet kadro oluşturup ondan sonra hocalarla bu konuda görüşüp hocaların bizi bu kadroyla nereye taşıyabileceğini konuşarak bir anlaşma yapmak istiyoruz. Zaten burada benim bu konuşmaları en iyi anlayacak teknik direktörlük yapan Mutlu Yılmaz hocamdır. Bana hak verir veya vermez. O konuda kendisinde birkaç cümle fikrini almak isterim. Buyurun, sizi dinliyorum şimdi.
Sayın Başkanım, iyi akşamlar. Allah kolaylıklar versin.
İyi akşamlar hocam. Allah razı olsun. Sağ olun.
Sizi yakından tanıyan biri olarak dağları aştınız. Dağların her tarafını aşıp geldiniz.
Allah razı olsun.
Bütün zorluklar zaten sizi bulmasa siz bu zorlukları seviyorsunuz. Bu yüzden de bu zorlukların üstesinden geleceğinize sizin ve yönetim kurulunuz adına güveniyorum.
O da bizim kaderimiz diyelim hocam. Sıkıntı yok. Evet. Allah razı olsun. Sağ olun.
Sosyal medyalarda dediğiniz gibi yazıyorlar. Taraftarlarımız sabırsızlıkla bekliyor. Ama ben her bizi arayana diyorum ki Giray Başkan ve bu yönetim varsa korku yoktur.
Evet.
İyi bir takım kurulacağından hiçbir zaman şüphem olmaz. Hele sizin önderliğinizde. Allah muvaffakiyetler etsin. İnşallah güzel haberlerle önümüzdeki hafta içerisinde herkesin yüreğine güzel bir su serpersiniz.
Allah razı olsun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok mersi. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Şimdi evet, transferler, kamp, bunları değerlendirecek. Sizi çok fazla da tutmayacağım. Ben şunu çok merak ediyorum. Biz olur da önümüze farklı bir engel çıktı.
Evet.
Altından kalkamayacağımız bize
Evet.
X oyuncudan, diğeri X oyuncudan ödemeler çıktı.
Evet.
Biz o ödemeleri gerçekleştiremedik.
Evet.
Transfer yasayla birlikte geçen yılki Altay'ın düştüğü duruma mı düşeriz? Eksi 3'ler, eksi 6'lar, puan silmeler.
Şimdi
Bu durumla karşı karşıya kalma durumumuz olabilir mi?
şimdi bakın ben
Bunu neden soruyorum?
bakın bakın hı.
Eğer <clears throat> bizleri dinleyen iş adamlarımız varsa onlara da bir seslenişte bulunmanızı istiyorum.
Şimdi İbrahim Bey, bakın ben bunu çok net ve açık yüreklilikle söylüyorum. Yani ben zaten söz vermiştim. Her türlü kulüpteki önemli bilgiler tüm kamuoyuyla paylaşılacaktır diye. Şu anda biz bu yükün yönetim olarak kısmen altından kalkacak durumdayız. Bakın kısmen diyorum. Çünkü şu anda bir sponsor desteği yok. Bir STK desteği yok. Bir resmi kurum desteği yok. Burada sadece ben ve birbirinden değerli 20 tane yönetim kurulu arkadaşımızın öz kaynaklarıyla bu işi yürüteceğiz. Bu da nereye kadar? Benim bir tabirim var. Biz bu trenin içini dolduracağız. Bu treni raya koyacağız ve bu treni çalıştırıp hareket ettirmeye başlayacağız. Fakat biz bunu yaptıktan sonra tabii ki bütün şehrin de bu konuda bir desteği gerekiyor. Yani bu sezon sonuna kadar ben ve arkadaşlarımın yürüteceği bir iş değildir. Burada sponsor bulacağız ki arayışlarımız var. Bugün mesela bir isim vermiyorum ama küçük de olsa bir sponsorluk anlaşmamız gerçekleşti. İnşallah onda bir sorun çıkmazsa hafta içi imza atacağız onlarla ilgili. Az çok demeden yapıyoruz bunlar. Yani çok büyük bir rakam değil ama şunu demek istiyorum. Şimdi bir defa benim kuracağım ya da arkadaşlarımızın desteğiyle gece gündüz çalışarak yaptığımız kadronun hedefini yolda belirleyeceğiz. Hedefini bize destekler belirleyecek. Ben şu anda kimseye bir hedef veremem. Yani dediğim gibi biz bu trenin rayına koyduktan sonra eğer destekler artarsa orada hedefleriniz de artar. O destekler sizi başka bir hedefe de götürebilir. Bunu evvelsi yıl yaşadık. Yine çok mütevazi bir kadroyla yine yola iyi çıktık. Kısmen destekler arttıkça hedefe ulaşmamız biliyorsunuz daha kolay oldu. Yavaş yavaş şampiyonluktan bahsetmeye başladık. 11, 12, 13. haftadan sonra lider olduğumuz zaman. Burada da aynı şey söz konusu. Şimdi biz transfer yasağını kaldıracağız diyoruz. İki tane oyuncusu olan kulübü tam kadro yapacağız diyoruz.
Takımı kampa götüreceğiz diyoruz. Bu takımın maçlara çıkmasını sağlayacağız diyoruz. Ama biz o durumda da tamamen yalnız kalırsak tabii ki o zaman biz de tüm gerekenleri kamuoyuyla paylaşıp gerekeni hep birlikte yapmak durumunda kalırız. Ama bu kesinlikle benim açımdan korkulacak, ürkülecek bir şey değildir. Bunu ileriki zamanlarda zaten hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Ben bu kadar da desteksiz kalacağını artık sanmıyorum yani. İnşallah iyi bir şeyler olacak yani.
Son soru. Feridun Geçgel, Astor Enerji ile bir görüşme gerçekleştirdiniz mi?
Evet.
Devam mı?
Destek istediniz mi? Şanlıurfaspor'a 2024-2025 sezonunda Astor Enerji tekrardan sponsor olmayı düşünüyor mu?
Evet. Valla İbrahim Bey, bununla ilgili biz hemen şeye gelir gelmez, zaten göreve gelir gelmez kendisiyle birkaç defa görüşme gerçekleştirdik ama ben şahsen bizzat görüşmedim ya, doğrusunu isterseniz. Şundan dolayı görüşmedim. Yani kendisinin daha yakın olduğu, yani bir nevi arkadaş olduğu, daha samimiyetin ileri olduğu kişilerle ki bu arkadaşlardan birkaç tanesi de bizim yönetimimizde zaten görüştü ve kesinlikle kesin ve net bir dille hiçbir şekilde bu sene Urfaspor'a veya başka bir spor kulübüne sponsor olamayacaklarını ve böyle bir şey yapmayacaklarını düşündüklerini söylediler ve bu konuda da şey yapmadılar. Yani en ufak bir açık kapı bırakmadılar ama bu konuda tabii şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Aslında kongreden çok kısa bir süre önce, belki birkaç hafta önce Sayın Feridun Geçgel'in basında çıkan Urfaspor'la ilgili aslında çok güzel demeçleri vardı. Yani bizi de mutlu eden, umutlu eden, onur eden ve şöyle demişti: bir Urfalı olarak ya da iyi bir Urfaspor taraftarı olarak, bir Urfa sevdalısı olarak ben yönetime gelmeyeceğim. Herhangi bir yönetim oluşturma girişiminde bulunmayacağım. Ancak iyi bir yönetim gelirse ben onlara destek olacağım diye bir tabiri oldu. Ve bu bizim için çok önemliydi aslında. Biz de bu anlamda iyi bir yönetim olduğumuzu düşünüyoruz ve dolayısıyla desteği hak ettiğimizi düşünüyoruz. Ve dolayısıyla basında verdiği demeçleri fazlasıyla hak ettiğimizi düşünerek kendisinden bu sizin aracınızla bir kez daha duyarlı bir Urfalı olarak talep ediyoruz. Yani bunu umarım olumlu bir gelişme olur ve kendisi de gerekli desteği sağlar.
İnşallah başkan, başkana sorumuz var mı?
İnşallah. Yok, Sayın Giray Başkan varsa problem yoktur. Allah yollarını açık etsin.
Sağ olun, Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Destekçiniziz. Sonuna kadar başkanım.
Ben son söz
Daha güzel şeyler olacak. İnşallah sponsorluk anlamında da yani Feridun Gençgel değerli ağabeyimiz umarım en kısa zamanda size dönüş yapar.
evet. Bakın ben evet. Evet.
Bir görüşme gerçekleştirirsiniz.
Evet.
İnşallah. Ben son söz olarak şunları söyleyeyim. Gerçekten çok sevindiğim ve beni mutlu eden, belki de bu yoğun çalışma temposunda yorgunluğumu alan ya da bana moral veren en önemli şeyi ben size söyleyeyim bu arada. Onları da onur etmeden geçemeyeceğim. Gerçekten birbirinden değerli 20 tane yönetim kurulu arkadaşıma ben buradan sizin aracınızla hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çünkü çok güzel bir sinerji oluşturdular. Yani geçen sene satılmayan işte reklam panolarını, evet parası çok bir şey değil ama işte görüyorsunuz yani her gün 3 tane 5 tane 3 tane 5 tane satılıyor ve geçen yılki fiyatın 4 katı fiyatına satıyor olmamıza rağmen. Yani burada ben şunu anlıyorum. Demek ki bizim bu arkadaşlarımıza güven tam. Güven var ve her şeyden hepsi birbirinden kıymetli yeni yüz. Yani kendi çapında işlerinde başarılı, sayılan, sevilen, bilinen insanlar. Tabii haliyle böyle olunca ben bütün halkın, insanların ve Urfaspor taraftarlarının bu arkadaşlarımıza fazlasıyla güven duyduğunu düşünerekten hem sponsorluk anlaşması yapan arkadaşlarımızdan hem de burada emeği geçen bütün arkadaşlarımızdan sizin aracınızla hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Hep son diyorum, son diyorum, son diyorum. Sonu gelmiyor başkan.
Buyurun.
Görüşmeye de gideceksiniz. Biliyorum sizi çok tutuyoruz ama.
Evet, doğru. Hı.
Sayın Başkanım, çok güzel sponsorluk aslında stadyum içi reklam anlaşmaları yapılıyor. Sevgili İbrahim Halil Arıcı Beyefendi çok güzel gayretleri var.
Evet. Evet.
Bununla beraber Şanlıurfaspor ve spor kamuoyuna neler söylemek istersiniz?
Evet.
Son sözlerinizi alacağım. Bir de reklam vermek isteyenler kiminle irtibata girmesi gerekiyor?
Evet.
Bunu üstüne basa basa söylüyorum ki yıllardır benim canıma tak etmiş Sayın Başkan.
Tabii, tabii. Evet.
Bu konuda ben çok her programda söylemeye devam edeceğim.
Evet. Evet.
Söyleyeceğim de ne zaman ki iş adamları elinin taşın altına atana kadar, biz çevre illerden çok kendimiz olana kadar diyorum.
Evet. Evet.
Son sözlerinizi sizlere bırakıyorum Sayın Başkan.
Evet. Yani tabii ki bu reklam anlaşmaları ve saha içi sponsor, ya tüm sponsorluk anlaşmalarıyla ilgili bizim yönetim kurulu arkadaşımız, başkan yardımcımız Halil Arıcı zaten görevlendirilmiştir. Bir de bizim çalışma prensibimiz gereği hem de benim prensibim gereği her görevlendirilen arkadaş kendi görev alanlarında en az benim kadar yetkilidirler. Bu yüzden kendi yetkilerini kullanarak tamamen benimle aynı yetkilere sahip olmak kaydıyla tüm yetkilerini kullanarak her türlü anlaşmalara imza atabilirler, tasarrufta bulunabilirler. Bu yönde de tüm tasarruf yetkisi de yönetici arkadaşımız İbrahim Halil Arıcı'dadır. Onunla bağlantıya geçilmesi özenle belirtilir ve kendisine de bu konuda da buradan bir kez daha teşekkür ederim.
Oyuna neler söyleyeceksiniz? Son sözlerinizi alacağım. İyi akşamlar diyeceğim sizlere. Şanlıurfalı taraftarlarla sizleri karşı karşıya baş başa bırakıyorum. Son sözler sizde.
Son sözlerim tabii ki şu olur. Benim hayat felsefemde ya da bugüne kadar göreve geldiğim, gittiğim bütün işlerde tek bir prensibim vardır. Başarısızlık benim düşüneceğim en son şeydir. Hiçbir bahanenin arkasına da sığınmak istemem. Ama omuzuma binen yükü de tamamen sonuna kadar taşımaya gayret ederim. Altında ezilmemek kaydıyla. Bu sene de böyle olacak. Herkes çok fazla telaşlı olmasına gerek yok. Bir sürü olumsuzluktan da bahsettik. Ama olumlu şeylerden de bahsettik. Yani bazı oyuncular var. Gerçekten bizi şaşırtıyorlar. Çok seviniyoruz. Yani projemize gelmek istiyorlar. Parayı tercih etmiyorlar. Yeni bir ortam olacağını düşünüyorlar. Kendilerini çok fazla gösterebilecekleri birlik olacağını ve atılım yapabileceklerini düşünüyorlar. Bunlar da iyi şeyler. Yani çok az paraya çok iyi şeyler yapacağız diye düşünüyorum. O yüzden çok fazla endişeye gerek yok. Zaten endişe edecek bir şeye gerek yok. Ben hemen hemen bu noktada çok büyük bir aksilik olmazsa söz veriyorum. Yani ayın 6 ile 8 arası kampa gideceğiz diyorum. Bu ne demektir? Tüm kadroyu bir yapacağız demektir. Yani o yüzden herhangi bir şey yapılacak bir durum yok. Korkulacak bir durum yok.
Diyoruz başkan. Bizlerle birlikte olduğunuz için Urfanatik ailesi olarak bizlere zaman ayırdığınız için, o değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, çok teşekkürler. İyi günler dilerim.